Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim inzal buyurulmuştur. Kur'an-ı Kerim bütün insanlığın saadeti demektir. Bu sebepten dolayı sadece fakirleri değil, bütün zulüm görenlerin hepsini, herkesi, bütün insanların mesut olmasını temin etmek görevimizi yaşadığımız bir aydır. Bütün insanlığın saadetini temin etmek üzere elimizden gelen gayretle çalışma yapmak mecburiyetindeyiz. Bu hususta yeryüzünde adil bir düzenin kurulması gerekir. Bugünkü faizci kapitalist nizam, fakiri fakir, zengini zengin yapan bir ezen ezilen düzenidir. Zulüm, gözyaşı ve insanlara bütün her türlü felaketleri getirmekten başka bir mana taşımamaktadır. Bu sebepten dolayıdır ki yeni bir dünya kurulması ve adil düzene geçirilmesini asli görev olarak edinmemiz lazım ve bu yolda bütün gücümüzle çalışmamız lazım. Böylece yeni bir dünya kurarak insanları sömürülmekten kurtarmak, hürriyetlerine kavuşturmak, bir takım insanlara köle yapmaktan kurtarmak mecburiyetindeyiz. Diğer yandan adil bir düzen kurarak bugünkü faizci kapitalist nizamın sömürüsünü ortadan kaldırmak mecburiyetindeyiz. Bunun yanında fakirleri, fukaraları düşünmek mecburiyetindeyiz. Tek kelimeyle iyi insan olmak için üzerimize düşen görevleri yapmak mecburiyetindeyiz. Müslüman demek iyi insan demektir. İyi insan demek hayrun nas men yenfeun nas. İnsanların hayırlısı başkasına faydası dokunandır. İyiliği dokunandır. Kendi kendine iyilik olmaz. Başkasına iyiliğimiz dokunacak ki insan olacağız. İslam dini iyilik dinidir. Saadet dinidir. Bütün insanların saadetinin tek çaresidir. Bunun ispatı bütün tarihtir. Asırlar boyu İslam tatbik edildiği zaman insanlar saadet dünyasını yaşadılar.